Platforma hoş geldiniz. Mehmetçik Büyükkonuk Belediyesi mevcut başkanı Cemil Bey'i davet ediyorum.
Hiç kimseye hayal satmadık. Pembe rüyalarla insanların önüne çıkmadık. Belediyecilikte hiçbir zaman işte ben yapacağımı yaptım, bitti, bundan sonra işte başka bir hedefim yok diye yola çıkamazsınız.
Geçen yıl Kasım ayında bir köpek idamı olayı oldu.
Ben açık söyleyeyim, ben barınaklara olumlu bakmıyorum.
En gurur duyduğu, en heyecan veren icraat.
Mehmetçik Belediyesi'nin ortaya koyduğu en iyi iş, bütün belediye çöplüklerinin değerlendirilecek bir tesisin yaratılması gerekiyor. Özel ilgi turizmine çok artısı olan bir bölge. Biz bu noktada çok büyük eksikliklerimiz var ülke olarak. Bunu öne çıkartacak girişimler yapamıyoruz. Turizm topraktır, denizdir, sudur, havadır.
Bu sorunlar hallolacak mı?
Tabii ki belediyelerde veya herhangi bir organizasyonda sorunlar bitmez. Ve yapamadığımız çok şeyler var, yapmak istediğimiz. Hiçbir zaman onların arkasına saklanmıyor. Halk plajlarının aslında halkın malı olduğunu biz halkımıza anlatamadık. Şu anda en azından Bafra Turizm Bölgesi'nin denizlerinde herhangi bir...
Bafra bölgesinde denize giriyor musunuz?
Ben mi? <laughs>